Tuttum ya. Dur bekle, elimi sokar, elimi sokar.
Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde çadıra giren yılanı eline aldığı demir çubukla yakalamayı başaran vatandaş o anları saniye saniye kaydetti. Yaz aylarının gelmesiyle ve aşırı sıcakların artmasından dolayı bazı sürüngen canlılar insanların yaşadığı alanlara giriyorlar.
Oğlum bir taş getir bana.
Taş getir, koş taş getir.
İnsanların yaşam alanlarında genellikle en çok karşılaştıkları sürüngen ise yılan oluyor. Kırıkhan ilçesi Reşatlı mahallesinde vatandaşların arazisinde bulunan çadıra yılan girdi. Yılanın çadıra girdiğini fark eden vatandaşlar yılanı kendi çabalarıyla yakalamayı başardılar. Yılan vatandaşlar tarafından yerleşim alanından uzak bir noktaya bırakıldı. Depremzede vatandaşın yılanı yakaladığı anlar ise cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Tuttum ya. Dur bekle, elimi sokar, elimi sokar. Video çeksen ben ayarlayacağım onu. Bana eldiven getir.